üç yaşındaki Müslüme zalimce ve şerefsizce tecavüz uğradı. Tecavüz eden öz dedesi. Daha bitmedi. Tecavüz eden dedesi kızın annesine, yani öz gelinine tecavüz ediyor. Bak, hem torununa tecavüz ediyor ve yapılan D N A testinde üç yaşındaki Müslüme kızın babası, biyolojik babası dedesi çıkıyor. Arkadaşlar bu nasıl iştir ya? Bu nasıl memleket? Öz gelinine tecavüz et, onu hamile bırak. Oradan doğan çocuk hem dedesi hem babası. Biyolojik babası demek. Babası demek yani. E bu nasıl iştir ya? Ve onun bir büyük kardeşini de aynı şekilde yine o geline tecavüz etmiş. Onu da babası o çıkmış ya. Ya insan iki torunun, tövbe estağfurullah. Ya söylerken utanıyorum ya. Ya iki torununun babası ne demek? Ne demek böyle bir şey dünya tarihinde görülmemiş ya. Dünya tarihinde görülmemiş her şey bu memlekette ya. Vallahi utanıyorum ya. Lan kimle uğraşacağız biz ya? Ateistle mi uğraşacağız? Deistle mi uğraşacağız? Böyle bu pisliklerle mi uğraşacağız? Tecavüzlerle, sapıklarla mı uğraşacağız be? Ümmet yanıyor, onunla mı uğraşacağız? Milletin anası ağlamış, onunla mı uğraşacağız? Adamın derdi market, adamın derdi dolar, adamın derdi çocuğu, adamın derdi arabası. Kim neyle uğraşacak arkadaşlar? Niye dertlenmiyoruz ya? Bu meseleler niye dertlenmiyor? Bak namussuz şerefsize gelinine tecavüz etmiş. Bir de nokta nokta işte o. Bir de röportaj veriyor. İşte arıyoruz, çok üzgünüz. Allah belanı versin ya. Amin. Amin deyin be. Amin. Allah Allah ya. Biraz delikanlı olun kardeşim. Konuşun böyle şeyler ya. Sen Allah demezsen, ben Allah demezsem böyle şerefsizler kendi öz gelinine tecavüz eder ve üç yaşındaki bebeğe tecavüz eder ya. Bir de pis pis piyasada gezer. Bir de arama ekiplerine katılmış. Namussuz. Ve arama ekiplerini yanlış yere yönlendiriyormuş. Diyormuş ki şu tarafta görüldü. Bu tarafta değil diyormuş. Nerede iti, uğursuzu, pisliği var bu ülkeden çıkıyor. Niye? Bu ülkenin adamları bir işe yaramıyor. Bir halta yaramıyor arkadaşlar. Ağzımı bozamıyorum ama anlıyorsunuz o nokta nokta yerleri. Niye arkadaş? Bu adam Allah'ını bilmiyor. Bu adam kitabını bilmiyor ya. Ya tövbe estağfurullah, kimse kimse yapmasın da. Lan oğlum şerefsiz, namussuz. Günahın da bir haysiyeti vardır be. Ya böyle bir şerefsizlik yok be. İnsan nasıl yapar bunu ya? Lan namussuz, hadi Allah belanı versin tekrardan. Amin. Amin. Hadi gelinle tövbe estağfurullah. Yaptın pisliği. Ulan üç yaşındaki bebekten ne istiyorsun? Ne olacak arkadaş? Nasıl düzelecek? Kim